Mesela bu Web bir diye tırnak içinde dönemden kalma böyle çok büyük e, şeyler var, oyuncular var, yani internet fenomenleri var.
Evet.
Onların bazıları Web iki dönemine, sosyal medya dönemine ayak uyduramadı ve biraz hani böyle şimdi şey var, biz burada bayağı bir geleneksel medyadan mesela bu tarafa yapılan eleştirileri bilmem ne konuşuyoruz da bir de internet dünyasının içinden de var galiba.
Evet.
Böyle bir şeyiniz var mı, gözleminiz?
Tabii.
Hani siz zaten o şeyi yakaladınız, o tarafa Web ikide devam ediyorsun hayat.
Evet.
Öyle gözüküyor da ama böyle, e, böyle beraber yola çıktığınız isim falan istemiyorum.
Evet.
Şey olarak, bir fenomen olarak yani.
Estağfurullah. Ya aslında ben düşününce bizim ilk işte ben ilk doksan beş doksan altıda Net one'da çalışmaya başladığımda Türkiye'nin ilk e, telekom operatörlerinden biriydi. E, o zamanki tanıştığım ekip işte o zaman e, Superonline'da, daha sonra Çivi'de, Türk nokta net'te çalışan insanların çoğuyla hala görüşüyorum ve çalışıyorum. Orada güzel bir, küçük ama çok güzel bir kitle vardı orada başlarken. Böyle bir yüz kişi falandık, daha fazla değildik yani. E, o kitlenin hepsi iyi yerlere geldiler şu an. Bütün büyük şirketlerin şu anki pazarlama müdürleri, ya dijitalini yöneten ekip o zamanki ekip. E, o anlamda benim kötü bir mesela şeyim yok, kötü bir izlenimim yok yani.
Ha, yani öyle bir şeyde tökezleme de yok aslında diyorsunuz.
E, tabii. Yok, çok görmedim ben açıkçası.
Hani bazen ha, anladım.
E, ya bir de şöyle bir şey var. E, internetin en sevdiğim tarafı deney yapmaya izin veriyor. Yani hayatının bir noktasında bir şey denersin. Çok iyi olmayabilir. Başka bir şey denersin. Kişisel gelişim için e, o yüzden girişimcilik ve internet bence çok doğru bir mecra. Çünkü hata yapmana izin veriyor. Bunu kaldırabiliyor, tolere edebiliyor. Tekrar ayağa kalkıp savaşabiliyorsun. Yani hangimiz hatası yok ki?
Evet.